İyi akşamlar dostlar. 26 Mayıs 2025 tarihinde Karanlık Oda'da saat 18'de 18.05 arasında en çok artanlar ve en çok azalanlar. Bakın gün sonu değerleri değil arkadaşlar. Sadece bunlar karanlık odada. Karanlık oda tabii ki neden bizim için önemli arkadaşlar? Kimse birbirinin ne alıp ne verdiğini göremediği için burada niyetler az çok ortaya çıkabiliyor. Ha, doğru bir sonuç mudur yarın için? Doğru olmayabilir arkadaşlar ama neticede birilerinin niyeti varsa almaya burada arttırabiliyorlar. Satmaya niyeti olanlar da arkadaşlar son bir hamleyle de satabiliyorlar. Neyse, karanlık odada en çok zıplayan arkadaşlar %2'nin üzerine ben zıplamış diyorum. KRGO %2'nin üzerine arkadaşlar bir artı sergilemiş. Safkar, Metro, Destek Kredi Factoring, Manas, İmaş Makine, Ata KP, GSD Holding, Patek, Demirler Gıda ve E-Plus'ta arkadaşlar %1'in üzerinde değer kazanan hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Peki baktığımız zaman arkadaşlar karanlık odada aşağı çakılanlar hangisi? İki tanesi çok felaket çakılmış. Bir tanesi Derim %3'e yakın bir durum arkadaşlar. Eksi 2,99 karanlık oda çok aşağı inmiş. Doris Holding de eksi 2,29'da aşağı inmiş gözüküyor. Bunun dışında Nibaş, Ral Yatırım, Reysaş, Trabzonspor, Dofer, Kuyaş, KGO, Kızıl, KZBGY, Mercan da arkadaşlar %1'in üzerine değer kaybeden hisseler olarak karşımıza çıktı karanlık odada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.